Hepinize merhaba. Her videoma çok garip bir şekilde başlıyorum.
Çok şükür yarabbim.
Ve bu beni rahatsız etmeye başladı. O yüzden bu videoya ciddi başlayacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Flash oyun oynayacağız.
Beni kaybettin ya da kurtuldun, kim bilir kim aklını caydırdı. Şimdi garip.
Çok mu ciddi oldu? Boşver. Bugün sizlerle birlikte gelmiş geçmiş en iyi Flash oyunları oynayacağız. Nostaljik birkaç tane Flash oyun buldum böyle. Fazla bilindik değiller ama siz de izleyin yani bir zahmet. Video atmadım diye sonra da sıkıntı çıkıyor ya. Bakayım var mı öyle bir yorum?
Yokmuş lan, istemiyorsunuz mu video? <laughs>
Hadi ilk oyundan başlayalım. Recep İvedik okuldan kaçış. Telif yiyeceğiz lan. Tam ekran yapalım. Ulan bayağı büyüdü. <coughs> Bu arada arkadaşlar hastayım. Kazanmadığım YouTube gelirimle ilaç alacağım. O yüzden bir like atın aman. Sesi kapattım çünkü telif yemeyelim. Bir dakika, tuşları salak gibi direkt başlamak yerine bir tuşlara bir baksa mıydım acaba? Abi müzik kapatılmıyor. Direkt oyun kendini kapatıyor. Ne oluyor lan? Abi bana oyunu verin ya sadece. Oyunu verin. Gelin lan hepiniz. Oğlum araya aldılar lan. Hayırdır lan siz? Bak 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 bak. Aa kustum. Yüzüne kustum. Hobo'nun çakmasıydı bu değil mi? Hobo'ydu oyunun adı. Hobo da çakmaydı galiba. O da başka bir videonun konusu. Gelin lan gelin. Oğlum bitmiyor mu lan bunlar? O! O! Geberin lan. Oğlum alamıyoruz mu sandalyeyi? Dövelim sandalyeyle dövelim. Yok alamıyoruz. Peki tekrar. Şu çöpleri alayım var ya, içinizden geçeceğim. Abi az önce çöp kutusunu elime aldığımda çöp kutusunun tipi mi değişti? Benim anlamadığım Recep İvedik neden okulda? Oğlum ayrıca okulda güvenlik görevlisi var mı lan bu kadar? Gerçi meslek lisesidir belki olabilir. Orası çok korkunç bir yer. Oha! Bunu denemem lazım. Hadi bakayım. Ben küçükken bu oyunu niye oynuyormuşum? Evet, küçükken okulu sevmediğim doğrudur. Hıncımı almak için muhtemelen. Aa kantinci. Beden eğitimi hocası mı lan bu, kantinci mi? Allah'ım. Hadi bir de işeyelim. Bir daha işeyelim. İyi gidiyorsun. Yeni düşmanlara hazır ol. Gelin lan. Kim gelecek bu sefer? Müdür mü? Bir daha işeyelim. Oğlum işeyince aklıma geldi. Ben ortaokuldayken okul koridorunda insan boku vardı. Şaka yaptığımı düşünebilirsiniz ama yok yani, bildiğin insan dışkısıydı. Çok garipti ya. İşe bir daha. Bir daha işe. Oba. Bu arada okulda iyi yargı dağıtıyoruz ha. Bak bak bak. Neyse ya, sıkıldım. Çek. Ya şu oyun neydi be? Çok hoşuma gidiyordu. Yani bence flash oyunlar çok güzeldi ve transparan bir koltuk güzel. Yani bizim böyle oyunlar oynamamıza zamanında nasıl izin vermişler bilmiyorum ama çok kişinin eskiden oynadığı bir oyun bu. Oh şimdi silah aldık. Hadi bakalım. Kolay.
Kalk lan. Hadi bakayım. Bu ikisi zaten çerezdi. Bak bu biraz sıkıntıydı. Bak. Aa! Öldüm. Gel lan buraya. Bak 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 bak. Tak! Geber. Hadi bakalım. Biz neden kuru kafa maskesi takıp bir ofise basıyoruz onu da anlamadım ama. Ve bir ofiste neden böyle silahlı insanlar var? Asla bilemeyeceğiz. Ve oyun bitti. Yani bu kadar. Biz küçükken niye böyle oyunlar oynuyormuşuz ve kim niye buna izin veriyormuş anlamadım ya. Abi bu oyunu ben çok seviyordum. Bu oyun çok güzel bir oyundu. Motor yarışı yapıyoruz ve özellikler geliyor. O özellikleri kullanarak rakibimizi geçmeye çalışıyoruz. Bak mesela ateş. İki tarafında canı var ve öldü. Ben kazandım. Bir dahaki yarış. Abi çok eğlenceli bir oyundu bu ya. Abi hayır hayır, geride kal, geride kal, geride kal. Tamam. Aslında kolay bir oyun ama çok eğlenceli be. Bu oyunda önden gitmek bu arada avantaj değil. Abi kaybettim. Baştan mı başlayacağım? Evet galiba. Aa, yine öldüm. İlk bölümde öldüm bir de. Kolaydı. Sıradaki bölüm. O mermi. Öldün lan sen. Aa, öldüremedim. Hayır. Abi. Kolaydı. Oğlum basit ya. Bak bu bölümü de geçiyoruz ve kazanıyoruz. Oha.